Merhaba dostlar, bana şu soru çok fazla soruluyor. Instagram'da içerik üretimi yapıyor musun bizim için ya da sosyal medya danışmanlığı veriyor musun? Size bu videoda sosyal medya danışmanlığı nereden alabileceksiniz? Sosyal medyada içerik üretiminizle ilgili fikirlere ya da gerçekten bir danışmanlığa ihtiyacınız varsa nerelerden alabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Ve gerçekten YouTube'da bulabileceğiniz hap niteliğinde ve çok yararlı olan kısacık video olacak. Şimdi bu videoya başlarken böyle çay kahve çok fazla sıcak gelir. Maden suyunuzu açın, geriye yaslanın ve bu videoyu izleyin. Şimdi ilk başta sosyal medya yönetimi nedir? Bundan bahsederek başlayayım. Dostlar, sosyal medya yönetimi şu yüzden önemlidir aslında. Siz içerik üretiyorsunuzdur, kaliteli de içerikler üretiyorsunuzdur. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da benim gibi. Fakat bizlerin sosyal medyada içerik üreten insanların bu noktaya gelebilmeleri için, bakın takipçiden, aboneden, paradan bahsetmiyorum. Bu kadar iyi tecrübeye sahip olabilmeleri için en az altı yedi yıl gerekiyor. Ben bu sektörde yaklaşık on yıldır varım. Yani on yıldır video çekiyorum ve en azından hangi içerik tutar, hangi içerik tutmaz, hangi içerikten para kazanabilirim, hangi içerikten kazanamam aşağı yukarı tahmin ediyorsun. Instagram'da da aynı şekilde sosyal medya yönetimi çok önemli. Çünkü birincisi Instagram görsel odaklı bir platform. Dolayısıyla eğer sosyal medyada çok iyi değilseniz istediğiniz kadar uğraşın, aradığınız pik noktaya ulaşamayabilirsiniz. Bu arada bu video sadece danışmanlık videosu olmayacak. Aynı zamanda Instagram'dan gelir elde etmek isteyenler nasıl gelir elde ediliyor ve ne kadar para kazanıyor Instagram'dan, bundan da bahsedeceğim bu videoda. Bazı sık yapılan hatalar da var. İçerikleri kopyalamak, düzensiz paylaşımlar, dağınık paylaşımlar, niş temaya uymamak gibi ve bazen mesela iki sayfa görüyoruz. Neredeyse aynı içerikleri paylaşıyorlar. Fakat birisi çok izlenirken diğeri inanılmaz şekilde hiç izlenmiyor. İşte aralarındaki farklar sık yapılan hatalardan kaynaklanıyor. Aslında bizim sosyal medya danışman dediğimiz adamlar bizi bu yükten kurtarıyor. Yani hata yapmamızın önüne geçiyor. Ben mesela içerikleri üretirken hep arkadaşlarıma, danışmanlık aldığım firmaya sorardım. Abi ben bu şekilde videolar çekiyorum ama sence ne yapmalıyım? Özellikle içerik üreticiliğimin ilk yıllarında bunu çok fazla yapardım. Çünkü ben hoşuma giden videolar çekiyordum. Halen de öyle yapıyorum. Hangi video hoşuma gidiyorsa onu çekiyorum. Ama bazen izlenmiyor. Hata nerede anlayamıyorum. Danışmanlar da aslında üçüncü bir göz olarak görerek ve bu işte tecrübeli oldukları için de çok rahat bir şekilde anlayabiliyorlar. Hatalar neler? Ne yapılması gerekiyor? Nasıl ilerlenmesi gerekiyor? Hedef kitleye doğrudan ulaşım da çok önemli. Instagram'da içerikler üretiyorsunuzdur. Doğru kitleye eğer o içerikleriniz gösterilmesi hiçbir işe yaramaz. Ve algoritma dinamiklerini ve markalaşmaya doğru evrimleşmede kesinlikle bir sosyal medya yöneticisine ihtiyaç duyuyorsunuz. Ben de öyleyim. Şimdi sosyal medya yöneticisi aslında bu noktalarda size yardımcı oluyor. Hedef kitlenin belirlenmesinde, işte içeriklerinizi planlamayla ilgili yardımlarda, hashtag ve metin kullanımlarında danışman olmadan, tecrübe olmadan çok fazla yürümüyor. Yani bunu net bir şekilde söylemek lazım. Ya bu da biraz sohbet niteliğinde video olsun istiyorum. Şimdi Instagram'da benim bazı sayfalarım var ve çok iyi paralar da kazanıyoruz o sayfalardan. Yani ortak arkadaşlarımla açtım sayfalar olduğu için rahatça söyleyebiliyorum. YouTube'dan daha fazla kazanabildiğim sayfalar var. Eğer ki sosyal medyalarda iyiyseniz, kaliteli işler çıkartıyorsanız ve doğru adımlarla ilerliyorsanız para kazanmanız kaçınılmaz arkadaşlar. Şimdi sosyal medyada siz de para Kazanmak istiyorsanız bu işten ya da sosyal medya hesabınız var firmanıza ait ve bunu daha da geliştirmek istiyorsunuz ve bir danışmana ihtiyacınız var. Sosyal medya danışman için size Pektaş Medya'yı önereceğim. Daha önce de birçok sosyal medya ile ilgili problemde de direkt onların zaten kapısını çalıyorum. O yüzden size bu noktada da onları önereceğim. Eğer bir sosyal medya danışmanlığı arıyorsanız, fikir sormaya ihtiyacınız varsa, düzenli danışmanlık almaya ihtiyacınız varsa, şirket hesabınız var diyelim, ya dükkan hesabınız var diyelim ya da bireysel hesabınız var ve bu işten para kazanmak istiyorsunuz diyelim. Direkt olarak kendilerinden yardım alabilirsiniz. Kendilerinin Instagram sayfasını ve WhatsApp numaralarını aşağıya bırakacağım. Direkt olarak onlara Mahmut Tanrıverdi'den geldim, danışmanlık almak istiyorum vesaire yazarsanız direkt yardımcı olurlar size. Ha, danışmanlık almadan yapılamaz mı bu işler? Yapılabilir ama dediğim gibi eğer bu sektörde on yıllık tecrübeniz varsa yapılabilir. Şu anda büyük firmalarda bile o yeni nesilden tecrübe sahibi insanlar çalıştırılıyor. Eğer siz tecrübeye sahip değilseniz biraz geri planda kalacaksınız haliyle. Instagram'dan para kazanma ile ilgili videolar çekiyorsun ama nereden kazanacağız? Bir, Instagram Amerika, Endonezya gibi ülkelerde direkt olarak reklamlardan para kazandırıyor. Tıpkı YouTube Shorts'lardaki gibi. Fakat Türkiye'de bu açık değil. Türkiye'de de şu şekilde kazanıyorsunuz. Normalde Instagram'da biliyorsunuz içerik üreticiler niye içerik üretiyorlar? Sponsorluk anlaşmaları için. Bir ayakkabı firmasıyla anlaştınız diyelim. Onların ayakkabısını sadece story'de göstermek için bile para alabiliyorsunuz. Peki bu sponsorlara nasıl ulaşacağız derseniz de bu birazcık karmaşık, başka videonun konusu. Başka videoda bunu detaylı olarak inceleyeceğiz. Eğer daha detaylı bilgi almak istiyorsanız, bir danışmanlık almak istiyorsanız videonun başında da söylediğim gibi Pektaş Medya'ya ulaşabilirsiniz. Kendileri bu iş konusunda gerçekten güvenilirler ve işlerinde de iyiler. Dolayısıyla direkt olarak onları öneriyorum. Kendilerine de her zaman sosyal medya işlerinde destek oldukları için çok teşekkür ediyorum buradan. Başka videoda görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz varsa yorum atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.